Herkese yeniden merhabalar. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Duygu. Evet, ben yanında sürekli küçük bir not defteriyle gezen insan tiplerinden bir tanesiyim. Çünkü yapacaklarımı unutmamak için ve aklıma yeni bir fikir geldiğinde bunu not etmek için bu defteri taşırım. Fakat bunun dışında evde mutlaka farklı bir planlayıcım vardır. Planlayıcı derken ajandadan bahsetmiyorum. Çünkü ajandalar bana göre çok sıkıcı ve ciddi. Ama ben hemen hemen her sene kendi planlayıcımı kendim yaparım. Bugünkü projemizde de bu planlayıcıyı nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Evet, bu ajanda tarzı planlayıcımız için ben şöyle internetten çıktı aldım gördüğünüz gibi. Bunu bir internet sitesinden indirdim. İndirdiğim linki aşağıdaki açıklamalar kısmında siz de bulabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi günler için ayrılmış kısımlar var. Her gün ne yapacağımı buraya yazabilirim. Mutlaka unutmamam gereken bu hafta çok önemli olan şeyleri bu kutucuğa yazacağım. Yeni fikirlerimi bu hafta gerçekleşen yeni fikirleri, aklıma gelen yeni fikirleri bu kutucuğa yazacağım. Ve bu hafta mutlaka gerçekleştirmem gereken şeyleri de bu kutucuğa yazacağım. Şöyle yanları gördüğünüz gibi ben birazcık boş bıraktım bilerek. Çünkü buraya küçük post-itlerle ya da başka etiketlerle farklı şeyler de yazıp yapıştırabilirim diye. Bunun dışında şöyle ben bir de takvim çıkarttım yine aynı siteden. Şöyle her ay için gördüğünüz gibi bunları renkli çıkarttım. Her ay için ayrı ayrı takvimi çıkarttım. Bunları da aralara koyacağım. Planlayıcım için bana yardımcı olacaklar. Şimdi ben böyle etiketleri, renkli şeyleri çok ama çok seviyorum. Yaşınız kaç olursa olsun sevdiğiniz şeyi mutlaka yapın. Ben gördüğünüz gibi çok seviyorum. O yüzden bunları da şöyle gördüğünüz gibi postitlerimi, etiketlerimi planlayıcımın ilk sayfasına yapıştıracağım ki elimin altında olsun, her zaman kullanabileyim diye. Evet, malzemelere devam edersek şöyle benim Instagram'da kutumood sayfasından bulabileceğiniz gördüğünüz gibi baskılı renkli kağıtlarım var. Bunlar inanılmaz güzel, ben çok seviyorum. İnsana ilham veriyor. O yüzden bunları da planlayıcıma ekleyeceğim. Yine sayfanın adresini aşağıdaki açıklamalardan bulabilirsiniz. Ben dosyamızın dışını süslemek için oje kullanacağım yine. Ojeyi biliyorsunuz ben genelde boya amaçlı kullanıyorum. Bunun dışında sayfalarımı delmek için delgeçe ihtiyacım olacak. Şöyle bir şey tutturmak istersem diye renkli ataşlarım var. Gördüğünüz gibi bunları da dosyama koyacağım. Şöyle küçük bir parça lastiğim var. Bunu şöyle kıvırarak oraya yapıştıracağım ve içine kalemlerimi yerleştireceğim. Ama İşin en güzel kısmı bu dosya bence. Gördüğünüz gibi bu çok eski bir dosyaydı. Ben bunu kapladım ve ben planlayıcımı bunun içine yerleştireceğim.
Bunun güzelliği şu, planlayıcım bittiğinde, sene dolduğunda planlayıcımı buradan çıkaracağım ve tekrar yenisini yerleştirebilirim. Ve ayrıca dışındaki kaplamayı da söküp tekrar kaplayabilirim. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Hazırsak başlayabiliriz. Evet, ilk olarak şu dosyamın içindeki çirkin görüntüden kurtulmak istiyorum. Şöyle iki parça karton kestim ben, gördüğünüz gibi şöyle parlak bir kağıttan. Bunları böyle buraya yapıştıracağım ve daha sonra içini yapmaya başlayacağım. Evet, bütün sayfalarımızı deldik. Şimdi bunu dosyamıza güzelce yerleştirebiliriz. Evet, gördüğünüz gibi planlayıcımız bitti. Ben şu arkasına yapıştırdığım parlak kartondan bir tane de buraya yaptım. Ki buraya böyle etiketlerimi yapıştırabileyim rahatça diye. Şimdi öncelikle ben bir dosya yapıştırarak başlayacağım. Bunun içine şöyle gördüğünüz gibi çıt çıtlı önemli şeyleri koyabilirim. O yüzden ben bunu buraya yapıştıracağım. Silikon yardımıyla. Dosyamızı yapıştırdık. Şimdi ben bunun yanına şöyle bir kutu yapıştıracağım. Bu kutunun içine bütün ıvır zıvırlarımı koyacağım. Şöyle gördüğünüz gibi ben ataçlarımı, şöyle renkli mandalları, bu tarz şeyleri koydum. Bunlar da bana yardımcı olacaktır. Kutumun dışında size daha önce gösterdiğim desenli kağıtlarımdan bir tanesiyle kapladım. Onu şimdi buraya yapıştıracağım. Evet, şimdi geldi son işleme. Şu gördüğünüz lastik yardımıyla ben bir kalem koyma yeri yapacağım buraya. Şöyle öncelikle lastiğimin kenarlarını silikonluyorum ki kaçmasın diye.
Ve daha sonra şu şekilde şöyle önce bir tarafını silikonluyorum. Şöyle yapıştırdım. Evet. Şimdi arada biraz boşluk bırakıp tekrar silikonlayacağım. Şöyle şuraya bir kıvrım vereceğim ve buraya rahatça kalemimi koyabileceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben planlayıcımı bitirdim. Böyle burada bir kutum var, dosyam var, etiketlerim, postitlerim var. Şöyle kalemlerimi koyabileceğim yerim var. Ve şöyle açtığımda gördüğünüz gibi şöyle şuraya takvime bakıp buraya planlarımı rahatça yazabileceğim. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Evet, gördüğünüz gibi haftalık planlayıcımız bitti ve bence bu planlayıcının en güzel özelliği, yapım aşamasında da bundan bahsetmiştim sizlere, bir dosyanın içine yapılmış olması. Çünkü bu seneye bu planlayıcım bittiğinde kağıtları içinden çıkarıp kaplamasını söküp tekrar yeni bir planlayıcı haline getirmek çok ama çok kolay. Ayrıca bu planlayıcının her yaşa hitap ettiğini düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki projede görüşmek üzere. Hoşça kalın.